Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere PUBG dahil bütün Android oyunların, en popüler Android oyunların nasıl bilgisayarınızda böyle saçma sapan emülatörler kullanılmadan, BlueStack kullanılmadan, o tür APK falan yüklemek, işte hesap açmadan en basit şekliyle nasıl yükleyebileceğinizi anlatacağım. Tek bir program kurarak bütün bu oyunları oynayabiliyorsunuz. Tavsiyem bütün videoyu baştan sona kadar eksiksiz izlemeniz. Çünkü aralarda böyle ince taktikler vereceğim nasıl yüklemenizle alakalı. Bilgisayarınıza nasıl virüs bulaşmaz, nasıl daha güvenli indirirsiniz tarzında böyle arada şeyler vereceğim. Bilgiler vereceğim. O yüzden hepsini baştan sona izlemeniz çok fazla önemli. Şimdi ilk başta yapmanız gereken, gördüğünüz gibi şu an masa üstündeyim. Google Chrome'u açtım. Herhangi bir şey açabilirsiniz. Internet Explorer açabilirsiniz. Edge'i açabilirsiniz. İstediğinizi açın. Şimdi buraya gelip şunu yazacağım abi. Gameloop. Gördüğünüz gibi gameloop yazdım. Bu tamamıyla orijinal bir yazılım. Herhangi bir şekilde virüs vesaire bu tür şeyler içermiyor. Eğer virüs içeriyorsa indirdiğiniz siteyi tekrar kontrol edin. Şimdi burada gördüğünüz gibi gameloop.fun adlı bu linke tıklıyorum. Ana sayfası açılacak. Burada gördüğünüz gibi tüm kategoriler için oyun platformu. Buradaki popüler oyunları görüyorsunuz. Şu an bu program üzerinde insanların oynadığı en popüler oyunlar. Call of Duty Mobile, pubg Mobile, Free Fire tarzında bu tür oyunları en çok şu an oynuyorlar. Bundan bahsediyor. Ve yeni oyunlar kısmında da bambaşka oyunlar var. Bunları da indirip oynayabiliyorsunuz. Binlerce oyun var. Hangisini indirirseniz hiç fark etmez. Şimdi buradan oyun dedim. Gördüğünüz gibi burada önerilen oyunlar diye bir kısım çıktı. En çok zaten oynananlar bunlar. Şimdi burada da Fortnite da var. Fortnite hani bilgisayarınızda oynamazsınız. PC sürümünü değil de Android sürümünü, iOS sürümünü oynamak istersiniz. Buradan indire tıklayabilirsiniz. Bizim şu an yapmak istediğimiz şey PUBG Mobile'ı indireceğiz. İndire bir kez tıkladım. Gördüğünüz gibi PUBG Game Center.exe'yi indirdim. Bu arada tamamıyla güvenli. Eğer bu videoyu izliyorsanız tamamıyla güvenli, bilgisayarınıza zarar vermeyecek içeriklerden bahsediyorum. Herhangi bir şeyiniz olmasın. Gördüğünüz gibi zaten burada da yayıncının lisansının olduğunu bir kanıtı, yayınlayan kimin olduğunun. Buradan çalıştır diyorum, size çalıştır çıkacak. Buradan gördüğünüz gibi doğrulanmış bir yayıncı olduğuna dair burada şirketin ismi yazıyor. Herhangi bir şekilde virüs içermiyor. Evet dedim. Tekrar açılmasını bekliyorum şu an. Şunu da şu şekilde kapattım. Gördüğünüz gibi ekrana direkt gameloop geldi abi. Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadı. Şimdi buradan bunu kapatalım. Size tekrar nasıl açıldığını göstereyim. Burada PUBG Mobile'e çift tıkladım. Gameloop üzerinden açılacağını doğruluyor mu? Evet dedik. Gördüğünüz gibi burada aşağıda bu oyun motorunu yüklüyor. Çok hızlı bir şekilde bu arada yüklüyor. Onu da söylemem gerekli.
Bu sırada buradaki oyunlara da bakabilirsiniz. FPS türünde hangi oyunlar varmış? Modern Ops varmış, Free Fire varmış, Call of Duty var, pubg Mobile var. Tonlu oyun var anlayacağınız üzere. Bu arada Subway Surfers bütün Android'deki, iOS'taki oyunların %90-95'i hatta neredeyse var. Burada benim oyunlarım kısmı var. Gördüğünüz gibi benim şu an sadece yeni hesap açtığım için pubg Mobile yazan bu kısım var. Şimdi burada yapmanız gereken şey şu. İster misafir kullanıcı olarak girersiniz, isterseniz hesap açarsınız. Eğer kaydettiğiniz şeylerin, yani kazandığınız silahlar olsun, ödüller olsun, bunları tutmak istiyorsanız, yani hesabınızın üzerine kasmak istiyorsanız hesabınızı, burada login yani giriş kısmına geleceksiniz. Bakalım dilini değiştirebiliyor muyuz? Türkçe dili var mı? Onu merak ediyorum. Dil kısmına geleceğim. Türkçe gördüğünüz gibi var arkadaşlar. Kaydet dedim. Bir kez kapattım. Tekrar açacağım. Hiç fark etmez. Gameloop kısmından da açabilirsiniz. PUBG Mobile kısmından da açabilirsiniz. Hiç problem değil. Büyük ihtimal birazdan dil değişecek. Şu an kaydet dedim. Evet. Biraz değişti. Gördüğünüz gibi burada. Burası da değişecek. Kaydet, iptal tarzında. Türkçe gözükmeye başladı. Benim oyunların kısmına geldim. Şu an gördüğünüz gibi oyunu yüklüyor. PUBG Mobile yüklüyor. Biz de bu sırada bakalım hesap nasıl açılıyor. Buna gelelim şimdi. Login with Google, login with Facebook. Hangisiyle gireceğiniz tamamıyla size kalmış. Ben şu an ikisini de yapmayacağım. Çünkü zaten belli bir hesabım var. Buradan siz gene giriş yapabilirsiniz. Ben şimdi size göstermek için giriş yapmıyorum. Dediğim gibi ikisi de güvenli. İkisinden de giriş yapabilirsiniz. Hiç problem değil. İster Google'dan ister Facebook üzerinden giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aşağıda oyun yükleniyor. Yüzde şu an 15'te. Tabii başka oyunlar da var. Mesela Call of Duty Mobile. Tıpkı Steam gibi siz de buraya download diyerek tamamıyla ücretsiz download diyerek buradan indirebilirsiniz. Diğer oyunlara da bakalım istiyorsanız. Oyun merkezi kısmından. Gördüğünüz gibi burada büyük ihtimal araba yarışı oyunları da olacak. Yani şeyi mesela beklerim. Asfaltın olmasını. Ki zaten olmasa da Windows 10'un üzerinde Asphalt 10'u, Asphalt 9'u indirebiliyorsunuz. Şu an en çok oynanan oyunlara bakıyorsunuz. PUBG Mobile, Free Fire, Call of Duty Mobile, Cyber Hunter falan filan. Bunların birçoğunu bilmiyorum bu arada. Ama en çok popüler oynanan oyunlar. Bu arada bunların hepsini bağlayacağınız oyuncu konsoluyla oynayabiliyorsunuz. Veya şuraya iniyoruz. HD kalitede 60 FPS oynayabiliyorsunuz. Hepsi 60 FPS'te çalışıyor. Ki bilgisayarınız ne kadar kötü olursa olsun bu emülatör sayesinde ayarları düşürerek PUBG çok daha rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bunu söylemem gerekiyor. Tekrar oyunlarım kısmına geldim. Tabii siz indirdiğiniz zaman buralar Türkçe olacak. Oyun merkezi, oyunlarım ve canlı diye bir kısım daha var. Canlı kısmında da Nimo ve Nonolive denen bu iki Twitch vari Twitch'e benzer yayın platformunda da oynayan oyuncuları burada paylaşıyorlar. Ola ki eğer yayın yapıyorsanız burada da yayınınız paylaşılıyor. Gameloop tarafından. Nimo burada. Nonolive'da. Aynen. Nonolive'da burada gördüğünüz gibi. Tekrar oyunlarıma döndüm. Şu an oyunum %37'de. Hadi biraz bekleyelim. Oyun yüklensin. Ondan sonra bakalım nasıl çalıştırıyoruz. Nasıl oynamaya başlayacağız. Bu arada kendi Turbo A O W motoru. Her neyse kendi bir grafik hızlandırıcısı var. Bu grafik hızlandırıcısı sayesinde oyun daha rahat, daha böyle akıcı bir şekilde çalışıyor. Şimdi pubg Mobile kuruluyor diyor. İndirdim. %10 tamamlanmış. Şimdi sağ tarafta şuradaki şeylere bakalım. Tuşlara bakalım ne anlama geldiklerine dair. Birincisi tuş atama dediği kısım. Oyunda belli yerlere tuşlar atayabiliyorsunuz. Ondan bahsediyor. Sağda da çıktı. Ha. Şimdi burada çözünürlük en güzel kısmı bu. En anlatacağım kısmı. Şimdi ultra çözünürlük destekliyor. Ama şu şekilde ekran kartınızın belli bir özelliğinin olması gerekiyor. Şimdi standart çözünürlük 720p. Siz oyun içerisinde eğer bilgisayarınız kötüyse 720p olanı açın. Biraz daha bilgisayarınız iyiyse, yani güzel bir ekran kartına sahipseniz 1080p'yi açın. Eğer çok çok daha iyi bir bilgisayarınız varsa, ki benim GTX 1050 Ti, 1050 Ti'nin bir üstü 1060 ki 1060 olmadığı için, eğer GTX 1060 ve üzeri bir ekran kartına sahipseniz buradan GTX 1060 ve üzeri ekran kartları diyor. Bunu seçebilirsiniz. Ben şu an seçemiyorum. Zaten desteklemiyor. Yüksek çözünürlüklü diyen kısmı seçeceğim ve kaydete tıklayacağım. Oyun çözünürlüğü değiştirildi. Değişikliklerin etkin hale gelmesi için oyun yeniden başlatın. Bu özellik test aşamasındadır. Daha yeni beta sürecinde bir işlem. Değişikliklerden sonra bağlantıda takılmalar oluyorsa oyun ayarlarını eski ayarları geri yükleyin demiş. Şimdi ben tekrar şimdi yeniden başlata tıklayacağım. Oyunu tekrar 1080p'de başlatsın. Bu sırada şeyleri de göstereyim. Bu gördüğünüz gibi varsayılan kontroller, işte WASD hareket, sol tık ateş, sağ tık nişan, bu tür şeyler. Bunları değiştirebiliyorsunuz. İşte çömelmeyi C'den alayım, X'e koyayım, X'ten alıp Z'ye koyayım. O tür şeyleri de burada yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi görüntü HD 1080p. Altına gelecek olursak sallanın ne olduğunu bilmiyorum. Herhangi bir fikrim yok. Burada tam ekran var. Eğer oyunu tam ekran oynamak istiyorsanız tam ekrana tıklayın. Şu an tıklamayacağım. Direkt pencere üzerinde olması benim için şu an daha iyi, kayıt yaptığım için.
Gördüğünüz gibi şu an yükleniyor. Oyunun normalde Türkçe olması gerekiyordu ama benim işletim sistemi Türkçe olmadığı için büyük ihtimal İngilizce açılacak ama Türkçe de açılabilir. Şimdi oyunun ekranına geldik. Gördüğünüz gibi oyuna bayağı güncelleme gelmiş. Şimdi Twitter ile giriş yapabiliyorsunuz. Oyuna kayıt olabiliyorsunuz. Facebook ile de giriş yapıp oyuna kayıt olabilirsiniz veya burada more dediği veya daha fazla kısmı da site olabilir. Daha fazlaya dedim. Şimdi Play Games dediği şey, Google Play'de eğer bir hesabınız varsa telefondan devam ediyorsanız o hesabı oyunun içerisine aktarabiliyorsunuz. Google Play'de yani Android telefonunuzu oynadınız, baktınız artık burada sarmıyor veya bayağı şey biriktirdiniz. Hani ben bilgisayarda oynamak istiyorum ama tekrardan bunların baştan hepsini kasmama gerek var mı oyun içerisindeki itemleri? O yüzden giriyorsunuz Google Play hesabınızı buradan açıyorsunuz. Google Play'deki yani Android telefonunuzdaki bütün itemler geçmiş oluyor. Hesabınıza aktarmış oluyorsunuz. Veya diyorsunuz ki ben öyle arkadaşım bilgisayarında oynayacağım. Tek giriş çıkışlık böyle eğlencesine oynamak istiyorum diyorsanız burada da misafir olacak. Sizde misafir yazabilir. Guest kısmı var. Ben şu an öylesine girmek istediğim için Guest kısmına tıkladım. Gördüğünüz gibi burada bir sözleşme tarzında bir şey kabul etmemiz isteniyor. Agree dedim. Kullanıcı lisansı. Agree dedim. Oyun açılacak. Bize başta bir uyarı verdi. Uyarıda şöyle diyordu. Hani oyun içerisinde yaptıklarınız kabul edilmeyecek. Yani kayıt edilmeyecek. Haberiniz olsun. Şimdi burada gördüğünüz gibi bölge Avrupa, Türkiye'yi seçiyorsunuz arkadaşlar. Şu an Türkiye'de olduğumuz için devam et diyorum. Buradan karakterinizi seçiyorsunuz. Kız veya erkek. Ben şimdi öylesine bir tane seçiyorum. Şuradaki zenci dayı güzelmiş. Create dedim. Bir nickname girmemiz bu arada gerekiyor. Nickname'de şöyle yazabilirsiniz. Ben Yüceltan 00 yazdım. Create dedim. Bakalım kabul edecek mi? Evet etti. Şu an tekrar oyun yüklüyor. Emülatör algılandı diyor. Ben size direkt çevireyim. Emülatör algılandı. Ben ve benim takımım büyük ihtimal şu şekilde pair olacak. Yani eşlenecek, başka emülatör kullanan insanlarla oyuna gireceğim. Mobilde oynayan insanlarla giremeyeceğim. Çünkü büyük bir haksızlık oluyor. Ben burada klavye mouse oynuyorum. Adam elleriyle, parmaklarıyla oynuyor. Emülatörün şöyle bir eksi yanı mı ve bu hani eksi yan mı artı yan mı onu pek bilemem ama siz eğer emülatör kullanıyorsanız oyun emülatör kullandığınızı algılıyor ve sizi başka emülatör kullananlarla birlikte aynı sunucuya koyuyor. Eğer telefonla oynuyorsanız telefonla oynayanlarla ayrı sunucuya koyuyor. Ki bunun hani bazı yöntemleri var. Siz buradan klavyeyle oynayacaksınız. Karşınızdaki kişi telefonla oynayacak. Hani bu biraz hileye kaçıyor ama eğer istiyorsanız böyle bir şeyin gelmesini aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bununla da alakalı bir video daha çekebilirim.
Tamam diyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi Rookie Pro diyor. Daha önce hiç oynamadım derseniz buradan gördüğünüz gibi bir seçenek var. Eğer oynadım diyorsanız da normalde bu 3 seçenekli, bunu da kaldırmışlar. 2'ye ayarlamışlar. Hani hiç oynamadım, biraz oynadım ve çok profesyonelim şeklinde. Şimdi ben buradan hiç oynamadığıma tıklayacağım. Oynadığım halde. Okey dedim. Şimdi buradan gördüğünüz gibi start kısmına diyor. Şu an maç aranıyor. Bakalım nasıl oynayacağız. Bu arada performans güncellemesi gelmiş büyük ihtimal. Çünkü eskiden emülatörler oynanamayacak kadar kötüydü. Hem FPS anlamında hem de grafik kalitesi anlamında yavaş yavaş gelişiyor. Yavaş yavaş da daha kötü bilgisayarlarda da artık oynayabileceğiz bu oyunu. Şu an yükleniyor, bakalım. Dediğim gibi baştan videoyu ileri sarmadan atlaya atlaya gitmezseniz çok sevinirim. Çünkü aralarda gördüğünüz gibi böyle ince detaylar veriyorum. Bu detayları kaçırmanızı tavsiye etmem. Şimdi gördüğünüz gibi oyun açıldı. Yaklaşık bir 35-40 FPS falan alıyorum. Herkes zıplıyor kafasına göre. Bu arada grafiklere gördüğünüz gibi gelişmiş normal PUBG Mobile'e göre. Yani kullandığımız emülatör geliştirmiş. Şeyler aynı. Tuş atamaları aynı. Sağ sol tık olayı aynı. Şu an oyunun İngilizce olması problem mi? Değil bence. ESC'ye tıklarsam ayarlar açılacak falan filan. Gördüğünüz gibi burada da sesli komut falan filan onlar var. Onları görüyorsunuz. Aynı zamanda paraşütümü de açtım. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yere düşüyor. Oyunu bu şekilde daha rahat oynayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar baştan da dediğim gibi umarım videonun hepsini izliyorsunuzdur. Çünkü arada anlattıklarımı eğer atlarsanız hani bir sonraki herhangi bir şey yapmak istediğinizde oyunu yanlışlıkla silebilirsiniz veya saçma sapan şeyler olabilir. O yüzden baştan sona adım adım izlemenizi tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bu tür daha çok videonun gelmesini istiyorsanız like butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.